Arkadaşlar selam. Etiler Nispetiye Caddesi üzerindeyim. Size bugün çok kısa ne göstereceğim? İstanbul'daki en iyi dönerler Beşiktaş Asım Usta ve Kavacık Bayramoğlu döner. Etiler Çardak döner. Ama hani pratik ayaküstü yemek için en iyi döner Etiler Marmaris, bu Levent'in yani Etiler'in girişindeki. Burada özellikle hamburger. Yani ben ıslak hamburger yemem ama yiyene saygı duyarım. Ben o dışını kuru yaptırırım. Normal hamburger diyorum. Kuru hamburger. Ekmeği kuru. Burada o eski Kayseri sarımsaklı köfte gibi hamburger yapılıyor. Meşhur kristal anlamında. Anlatabiliyor muyum? Hemen neresi? Bakın şu beyaz Passat'ın önü. Orada yiyebileceğiniz hamburger ve döner İstanbul'daki pratik ayaküstü en iyi dönerdir. Şimdi izninizle orada bir tıkıntı yapayım.